Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz ama Roblox'ta pkxd yazdım ve PKXD'nin şeyi çıktı. Ben buna bakacağım. pkxd World. Bakalım buna. Arkadaşlar, ben ilk defa gördüm. Yani bir videoda gördüm. Oha, bakın dışarı buradaki şeyi. Karakter bayağı Roblox gibi ama dışarısı tam aynı pkxd. Oha, öyle mi gözükecek? Hadi bakalım. Tamam. Doldu. Hadi. İnanamıyorum. Vallahi her şey PKXD'li. Hem de 20 elmasım varmış. Oha, emoji bile yapabiliyoruz. Dans bile var. Bir dans. Yalnız bunlar PKXD'nin dansları değil. Bunlar Roblox'un dansları. Yani dans yanlış oldu. Ay, bu oyunu yapan kim acaba? Aa, telefona da alabiliyorum. Oha. Arkadaşlar, dışarısı gerçek PKXD. Valla ama Roblox karakterim değil. Ama burada pet alamıyorum çünkü Roblox'ta öyle şey olmuyor. Hem de bak burada petler olması lazım ve bunun içi bayağı yani pkxd gibi gözükmüyor. <laughs> Yani bunun içisi bayağı pkxd görünüyor ama dışarıdaki evler bayağı PKXD'ye benziyor. Oha! Bak okul bile tam aynı. Vallahi arkadaşlar. Oha. Ama yukarısı yanlış, orada cap'ler map'ler var. PKX'de öyle şeydir. Yukarısı orada şey vardı. Yani yukarısı mavi, yani normal. Bu bir tek bu yanlış olmuş. Ama burada yani bir tek yapmak yanlışları bulmak değil. Dur, evime ışınlanabilir miyim ve evime gidebilir mi orada? Oha! Bu benim evim. Beğenileri göstermiyor. PKXD beğenileri gösteriyordu. Boş ver. Oha! Yatak aynı resmen.
Ama ben evimi düzenleyemiyorum. Böyle kaldı evim. Tövbe tövbe, çok çirkin bir ev. Bayağı boş bile. Azıcık şey var sade. Ay olsun, yine de bu oyun çok güzel. Ama elmas bile kazanamıyorum. Elmasla bir şey satın alabilir miyim? Ama satın şey yok. Burada da arkadaş yapıyorum ve burada arkadaşı tam Roblox'tu. Oha. Roblox'ta PKXD, tövbe tövbe. Tamam arkadaşlar, bir tane daha PKXD oyunu var. Hadi bu oyundan çıkalım. Ve diğer PKXD'lere girelim. PKXD Obby. PKXD Obby'yi boş ver. Aa, fotoğrafta dışarısı tam aynı. Oha. Ve burada da benim yazdığım şey bu aynı. Buna bir bakalım. Kesin. Aa. Arkadaşlar bu oyuna giremem. Oyundan bile çıkamam. Tamam o zaman buradan komple çıkmam lazım. Gene Roblox'a girelim sonra. Gene PKXD yazalım. Oha, oradaki diğer oyunda her şey tam PKXD'ydi. Oha. P yazınca çıkacak mı? K. Ha, çıktı. PKXD Obby'ye bakalım. Robux'ları bul. Bu bence PKXD'de. Aşağıda PKXD şeyler yok. Sadece yukarıda bu kadar var. PKXD Obby'ye bakmak istiyorum. PKXD Roblox. Ben buna bir bakalım. Buna bir kullanılmıyor. Aa, buna giriyorum ama bir tek bu kaldı sadece. Hadi bir bakalım. Nasıl bir PKXD Roblox oyunu bu? Bir bakalım. Bu he? İnanamıyorum. Bu PKXD'ye benzemiyor. Aşırı benzemiyor. Pilim bitiyor. Bekleyin arkadaşlar. Pil alayım.
Tamam. Tamam, koydum pili. Yalnız bu oyun hiç PKXD'ye benzemiyor. İnanamıyorum, aşırı benzemiyor ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ama bak burada baya benziyor. Peki sadece PKXD Obby kaldı. Aşağıda da PKXD şeyler yok. Abi o bir oyun oynuyor. Ama arkadaş değil onun. Ama o benim arkadaşım diye onun oyuna giremiyor. PKXD Obby kaldı. PKXD Obby'ye bakın. Aslında PKXD Obby gerçekte yani yataklarla mataklarla yapılıyor. Bu normal gibi. Hem de bak bunu yapan kişi bunu tam robot gibi yapmaya çalışmış ama benzemedi. Bu Fetbah, bu Roblox'a benzemiş. Ya ben bu oyunu sevmedim. Güzel değil. PKXD Obby'ye de benzemiyor hiç. Ya bir tek beğendiğim bu kaldı sadece. Orada bir şey yapamaz. Olsun, bu yine de oyun çok güzel. İnanamıyorum. Her şey aynı. Hem de bu oyunun fotoğrafı bile tam aynı. PKXD'nin avatarı var orada. Oha. Peki Roblox'ta ve PKX'de yapıp orada kendimi benim avatarımı yapabiliyor muyum? Bir deneyeyim. Yani PKX'de öyle bir şey var. 20 elmasımı harcamıyorum. Aa. Arkadaşlar kendimi yapamıyormuşum. Ama olmam lazımdı. Sen ama oyunun yapan kişi yapamazsın. Aa, Crazy Run'da oynayabiliyor muyuz? PKX'de öyle şey oluyor ve oyunlara girebiliyor muyuz? Yani o robotun içinde. Crazy Run ama orada İngilizce yazıyor. Yani bu oyun gerçekte Türkçe yani. Yani gerçek PKX'de gerçekte o oyun Türkçe. Ben Türk'üm diye Türkçe oluyor. Ama onu yapan kişi İngilizce sanırım, o yüzden İngilizce oldu bu. İngilizce biri gerçek Roblox yani gerçek PKX'de oynarsa orada İngilizce yazar.
V mi? Bu ne? Aa, el sallıyor bu. Yalnız dans ederken hareket edemem. Yani PKXD'de öyle şey olmuyor. PKXD'de dans edip gidebiliyorduk. Neyse, bu ne? Takas yeri mi? Takas. Bu ne bilmiyorum. Neyse hadi robotun içine girelim. İnanamıyorum, tam aynı olmuş. Oha, robot tam aynı olmuş, oha. Ama robot hareket etmiyor. PKXD'de robot hareket ediyordu. Oha, tam aynı. Yalnız burada hiç kimse yok. O yüzden rahat rahat yapabilirim. Tırmansam buraya. Yani normalde bu oyuna girerken yani PKXD'de, gerçek PKXD'de. Aa, tırmanamıyorum. O zaman rahat rahat yapabilirim. Vallahi. Çünkü kimse yok. Ben rahat rahat yaparım. Yani biri varsa ben de hızlı koşmaya çalışırım. İnanamıyorum arkadaşlar. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu tam aynı olmuş bile. Kesin ben birinci olacağım. Çünkü kimse yok ve ben de rahatça yapıyorum. Suda da yüzebiliyoruz. Tam aynı oldu ya. İnanamıyorum. Onu yapan kişi efsane yapmış. PKXD'ye benzetmiş. Hem de bayağı ona. Bayağı benzedi. Oha. Rahatça yapıyorum arkadaşlar valla. Arkadaşlar. Ha, birinci oldum ben. Vallahi birinci oldum. Birinci. <laughs> Birinci oldum. Yuppi. Ben birinciyim. Şimdi yalnız her şey tam aynı olmuş. Buradaki oyun şey tam aynı oldu. Hem de bak buradaki emojiler de tam aynı oldu. Ama daha emoji vardı PKXD'de. Vay. Hem de old PKXD. Aa, yenisiz PKXD bu. Girelim. Aa. Bu ne? Girelim. Bu ne?
PKXD'deki başka oyuna mı gittik? Yani Roblox PKXD. Gerçekten Roblox bu. Sonra Zofort PKXD gibi şeyler başladı. Şarkı PKXD'nin tam aynı olmuş. Oha! İnanamıyorum. Old PKXD mi bu şimdi? Yani yenisiz. Gene aynı gibi gözüküyor ama bir fark görüyorum. Aa işte fark orada bakın. Görüyor musunuz? Yalnız param 1000 değildi. Şimdi 1000 olmuş. Aa, buna bir bakalım. Girdim buna da. PKXD World. Arkadaşlar. Yalnız bu oyun tam aynı oldu. Aa, normal olanı mı girdik yine? Tamam, girersek girelim. Arkadaşlar. Bakın vallahi bu tam aynı oldu. Oradaki ev PKXD'nin tam aynısı. Aha biri burada. İnanamıyorum. Yalnız robot, yalnız her şey tam aynı olmuş. Oha. Aa, elmalar tam aynı. Oha. Aa, bunu toplayınca para geliyor. Aa! İyi ama para gerek yok. Çünkü bir şey harcayamıyoruz. Belki bir şey vardır ama sadece Robux'tur. Çünkü Roblox'ta normal para yok. Normal para istemiyor. Hep Robux istiyor. Robux, Robux, Robux. Arkadaşlar. Aa dur. Burada dans satın alabiliyor muyum? Öyle şey oluyor mu? Night Bros. Tıklayınca dans alıyordum burada. Ama yani PKX'de öyle şey oluyor. Ama şimdi Roblox'ta olmuyor. Yalnız. Bak telefon tam aynı oldu. Bakın.
Oha arkadaşlar. Okul bile tam aynı oldu. Parti şey de tam aynı oldu. Oha. Aa, bu görevi yapabiliyor muyum? Ya şeyim yazıyor. İngilizce biliyorum. Play. Play. Tamam. Coming soon. Şimdi başladı mı? Aa. Aa, bunlar. Aa, buna para harcayabiliyormuşum. İç. Şimdi yüksek zıplayabiliyorum. Bunu biliyorum. Çünkü PKX'de her şey oluyor. Dondurma alayım. Aa, yalnız bu emoji PKX'de de vardı. Tam aynısı olmuş bir de. Ama dondurmayı alınca tam Roblox gibi. Neyse. Ne? Dondurma yedim öldüm. PKX'de böyle şey olmuyor. He? Tövbe. He? Oha, ne bu? Ne bu öyle o? Birinin evine girebiliyor muyum? Bu da benim evim. Ha, bu da benim evimmiş. Bu ikisi benim evim mi? Aa bak, bu başka evinin, bu başka evisi. Yalnız bak. Aa. Aa dur, ben oyundan çıkıp tekrar girdim ve benim evim budur. Ve orada şimdi değişti ha. Yani PKX'de öyle şey oluyor ama evimin şekli değişmiyor. Başkasının evine gireyim. It's money. Sanırım kendi vardı ve evini düzenleyebilir sanırım. Evet. Çünkü Roblox'ta öyle şey olmuyor. Arkadaşlar.
Seninkisi gibi.
Oğlum bilmem ne.
Yalnız hepsi tam aynı oldu.
Ne bu şarkı?
Oha arkadaşlar. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Yalnız kendi dansımı alabiliyor muyum? Vallahi. Bak böyle kendi dansımı da alabiliyorum. Bu dans, herkes böyle dans edersem, yani PX'de Roblox'ta böyle dans edersem, bu dansı almak isteyen kişi almaya çalışacak, uğraşacak. Aslında gerçekten orada yok.
<laughs> Arkadaşlar. Hepsi tam aynı olmuş. Ama PKX'de bunları reklamlar da alabiliyorduk ama Roblox PKX'de de olmuyor. Çünkü Roblox'ta reklam yok. Arkadaşlar. Ben aşırı şaşırdım. Hem de bak elma tam aynı, karpuz tam aynı, ananas tam aynı. Tam PKX'de olmuş bunlar. Aşırı bile. Oha. Donut. Donut. Donut'la konuşabiliyor mu? Aa. Evet. Şu an İngilizce konuşuyorum. Ben İngilizce bilmiyorum. At bunu, boş ver. Aa. Balon aldım arkadaşlar. Biu, biu, aha, pizzacı. Pizza istiyor bu. Tamam lan. Aa, pizza için şey bu. Yoksa pizza görevine mi başladım? Ben fark etmedim. Neyse, sanırım pizza görevi başlamadım. Oha. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Şimdi like atmayı, abone olmayı, iyi yorumlar yapmayı unutmayın. Bye.